Arkadaşlar herkese hayırlı akşamlar, hayırlı geceler dilerim. Bugün anlatmak istediğimiz konu aslında kendi içeriğimizle, kendi yüklediğimiz videolar arasında bazı değişiklikler yaptık. Bildiğiniz gibi askeri üzeri, memurluk üzeri paylaşımlar yapıyorum arkadaşlar. Ağırlığım askeri videolarla alakalı, polislikle ilgili alakalı videolar paylaşıyordum. Son zamanlarda birçok takipçimle bazı konularda eleştirisel konular konuştuk. Bize söylediler. Abicim sadece asker alımlar değil de ülkemizde gelişen her şehrin büyük kamu memur alımları olduğu zaman bize bilgilendirme yapar mısın? Sadece askerlikle değil de kamu memur alımları olduğu zaman da bize bunun bilgilendirmesini yapar mısın diye sorular, eleştirisel olarak fikir danışmanlığı yaptılar bizlere. Bizler de düşündük arkadaşlar. Sadece askeri değil de mesela örnek veriyorum. Beni dinleyen bir kardeşim İstanbul'da yaşıyorsa, Antalya'da, Ankara'da, Maraş'ta, Aksaray'da, Kocaeli'nde, yani seksen bir ilin seksen bir ilinde yaşıyorsa bu kardeşim, o şehrin büyük bir kamu memur alımı olduğu zaman biz paylaşmaya karar verdik arkadaşlar. Çünkü ülkemizde birçok işsiz, iş arayan kardeşlerimiz var. Bu noktada bazen çok fırsat geliyor insanın ayağına. Bu fırsatları da sizler benim kanalımda beni dinleyerek görüp sizler de başvurusunu yapabileceksiniz. Kamu memur alımlarını arkadaşlar. Ağırlığımız asker arkadaşlar. Bunu unutmayalım lütfen. Yani on tane video paylaşıyorsam sekiz tanesi askeri üzerine. Çünkü bizim bazı sorumluluklarımız var arkadaşlar. Sözleşmeler, sözleşmeli erlikle ilgili birçok kardeşlerimizi birçok hedefine ulaştırdık. Hayallerini gerçekleştirdik. Uzman erbaşlıkla ilgili, subaylıkla ve astsubaylıkla ilgili birçok kardeşlerimizin hedeflerini ve hayallerini gerçekleştirdik. Biz bu konuda kendimizi çok iyi biliyoruz ama birçok kardeşlerimizin de söylemiş oldukları fikir, danışmanlık üzerine böyle büyük kamu memur alımları olduğu zaman bizimle paylaşırsan abicim bizler de mutlu oluruz. En azından farklı bir meslek seçimi yapmak için elimize fırsat geçmiş olur. Sizler sayesinde bizler de hedefimizi gerçekleştirmiş oluruz diye bizlere fikir verdiler. Bizler de bunu olumlu gördük arkadaşlar. Her kardeşimize yardımcı olmak için elimizden geleni yapmak için direneceğiz, mücadele edeceğiz arkadaşlar. Sizin fikriniz nedir kardeşlerim? Böyle bir çalışma yaptık. Sadece askeri değil ama yanında tuzu biberi olsun derler ya arkadaşlar. Böyle bir habbe Biber atarsın, tuz atarsın ya yemeğin içine. Böyle bir memur kamu paylaşımları da yapmak istedik. Sizler de buna eminim ki sevinirsiniz arkadaşlar. Kim istemez ki kendi ülkesinde istediği mesleğe sahip olmak istemeyi, değil mi arkadaşlar? Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın kardeşlerim. Hoşça kalın. Rabbim gönlünüze göre versin.